Yarın yanında olacağım. Hem de yanı başında olacağım. Öğretmenim bırak seni cezalandırmayı, azarlayamayacak bile. Bundan emin olabilirsin. Bondita'ya böyle söylediğimi hatırlıyorum. Ama başka sorumluluklarım da var değil mi?
Bir erkeğin karısından daha önemli olan diğer sorumlulukları neymiş öğrenmek isterim.
Mini'nin sorumluluğu. Bir bağa isim vermiş olmak önem sıralamasını değiştirmez. Tamam mı? Bir erkeğin karısına olan sorumluluğu gibi başka arkadaşlarına karşı da sorumluluğu olabilir. Beni anlıyor musun? Bondita, bir arkadaşın diğer arkadaşa karşı da sorumlulukları olabilir.
Evet haklısın. Hari senin çocukluk arkadaşın Anirudh. Benim malikaneye gelişimin öncesinden beri arkadaşsınız. Yani benden önce onunla ilgilenmen daha iyi olur.
Kimin önce, kimin sonra olduğunu zaman belirlemez. Bu bağlarla ilgilidir.